Kale ilçesinde yeni açılan Özcan Hac ve Umre Organizasyon mağazasına yoğun ilgi.
Allahu Ekber. Mübarek olsun inşallah.
Kale ilçesinde hizmet vermeye başlayan Özcan yeni bir hac ve umre organizasyon mağazasının açılışı, düzenlenen törenle gerçekleştirildi.
Şimdi kalenin, pardon, Tavas'ın bülbülü hocamdan inşallah kaside dinleyeceğiz.
Açılış kurdelesini, Kale Belediye Başkanı Erkan Hayla ve Kale Esnaf Odası Başkanı İlyas Barcın, Denizli Name Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Hüzeyfe Demir birlikte kesti. Törene çok sayıda din görevlisi, yerel halk ve davetli katıldı.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الحي من الميت
Açılış sonrası katılımcılara geleneksel ikramlarda bulunuldu. Medine hurması ve lokma tatlısı dağıtılarak hayır yapılan etkinlikte, bölgenin dini turizm potansiyeline katkı sağlayacak mağazanın hizmetleri tanıtıldı. Belediye Başkanı Erkan Hayla, ilçemizde hac ve umre organizasyonlarına yönelik kaliteli hizmet sunmayı hedefliyoruz.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي
Bu merkezin hayırlı olmasını diliyorum, dedi. Hüzeyfe Demir ise, Denizli'nin dini turizmdeki marka değerini artıracak bu tür yatırımları destekliyoruz, açıklamasını yaptı. Mağazanın, bölge halkının hac ve umre süreçlerinde rehberlik, vize işlemleri ve seyahat organizasyonları gibi hizmetler sunması bekleniyor, dedi.
وترزق من بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء. رسوله النبي الهاشمي الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم. Ey kainatın ve mevcudatın yegane sahibi, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, türlü türlü nimetleriyle donatan, bizi yaratan, bizi yaşatan, can veren, kan bahşeden, alemlerin sultanı Allah Azze ve Celle Hazretleri, Ya Rabbel Alemin, huzurunda ellerimizi açtık, gönüllerimizi sana yönelttik, İman ile, Kur'an ile sana geldik. Bu mutlu ve kutlu günümüzde bir ve beraber olarak sevgi ve muhabbetin doruğa ulaştığı bu mutlu günümüzde ellerimizi sana açtık ya Rabbi, bizi kulluğuna kabul eyle.
Kulluğunda daim, yolunda kaim eyle. Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet eyle. Onun sünnet-i seniyesine ittiba etmek suretiyle yevmi kıyamette şefaatine ermeyi, sıratını kolayca geçmeyi, Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi, cennetine göçmeyi, cemalinle müşerref olmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, Denizli'mizin gözde hac ve umre temsilcisi, ilk ve tek Ege'nin yegane birincisi, Name Turizm'in kale temsilcimiz, sevgisiyle, muhabbetiyle, yakınlığıyla, sadakatiyle, ticaretiyle kendisinden emin olduğumuz Nihat Özcan kardeşimizin Denizli temsilciliği olarak, kale temsilcimiz olarak Name Turizm'in kale temsilcisi ve aynı zamanda Hac ve Umre organizasyonunda hacılarımızın ve umrecilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak maksadıyla açmış olduğu ticarethanenin açılışında bir ve beraber olmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Ya Rabbi bu mutluluğumuzu, sevgimizi, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ya Rabbi sen buyuruyorsun ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Bir kişinin, bir kulun, bir insanın çalıştığından başkası, fazlası kendisine verilmez, yoktur buyuruyorsun. Nihat Özcan kardeşimiz senin bir kulun, Name Turizm'in bir neferi, bir askeri, kale, Name Turizm'in bir temsilcisi olarak burada Denizli'yi temsil eden Nihat Özcan kardeşimiz de varıyla, yoğuyla, kendisi biçare haliyle, cefakar ve vefakar haleti ruhiyesiyle bütün aile efradını bu hizmete sunmuş birisi olarak açmış olduğu bu hac ve umre, hac malzemeleri aynı zamanda Name Turizm'in kale temsilciliğinin kendisine hayırlı, uğurlu, feyizli ve bereketli olmasını diliyoruz. Ya Rabbi kardeşimizin sayini meşgul, zembini mağfur, amelini makbul eyle. Ya Rabbel Alemin, Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'de her defasında zikrediyoruz. Allah'ım sen varsın birsin, senin adın, senin namın, senin layıkı vecihle bütün kullarına, kainata sahip olduğun, bütün malımıza, mülkümüze, işimize, aşımıza sahip olduğun, malik olduğunu Kur'an-ı Kerim'de de beyan buyuruyorsun. De ki Habibim, Allah'ım sen bizim malımızı, mülkümüzü ve bizim idaremizi senin elinde bulunduruyorsun. Allah'ım sen dilediğini aziz eder, dilediğini zelil edersin, dilediğine kat kat verirsin ama dilediğinden de almasını bilen kainatın sahibisin. Bizim Allah'ımızsın. Ya Rabbi biz de diyoruz ki Rabbena enzil aleyna maideten mines semai tekûnü lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten mink verzukna ve ente hayrur razikin. Allah'ım gökten öyle bir nimet, öyle bir sofra indir ki bu bizim evvelimiz ve ahirimiz için sevinç kaynağımız olsun ve bu sayede insanlara hizmet etmek suretiyle senin de yeryüzünde inşallah rızana ermiş olmanın mutluluğunu yaşayarak bizlere hayır kapılarını, rızık kapılarını açıver Allah'ım. Zira sen hayır ve rızık kapılarının en hayırlısısın diye buyuruyorsun. Ve senin Resulün, Habibi Edib'in Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor. Hayrun nas enfa'uhum linnas. İnsanların en hayırlısı insanlara daha çok faydalı olandır buyuruyor. İşte Nihat kardeşim de kaç senedir çalışıyor, ticaret erbabı olarak çalışmaktadır. Bunu siz biliyorsunuz ama benim tanıdığım Nihat kardeşim dört yıllık bir tanışmanın akabinde geldim gördüm ki Name Turizm olarak da gelip görüyoruz ki Allah'a hamdü senalar olsun, büyük bir açılım, büyük bir fetih içerisine girmiş bulunmaktadır. Rabbim Fatih'in inşallah o azimli, vefakar, cefakar ruhunu bu kardeşimize inşallah lütfeylesin. Aile efradıyla birlikte topyekün Name Turizm ve Kale Müslümanları olarak, Kale insanları olarak birlik beraberlik içerisinde bu mutluluğu hep beraber ilerledip yaşamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Senden neleri istemiş ise biz de onları senden istiyoruz ya Rabbi, lütfeyle.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana nelerden sığınmış ise biz de onlardan sana sığınıyoruz. Ya Rabbi hıfzı himaye eyle. Kardeşimizin kazancına bereketlikler ihsan eyle. Her zaman helal yollardan kazanıp helal yollara tasarruf etmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, evlatlarına huzur, ailesine sürur ve saadetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu iş yeri sahibi kardeşimizin gerek kendisine ve gerekse iş yerine her türlü kazadan, beladan, deprem, sel felaketi, feci trafik kazalarından, semavi ve arazi tehlikelerden sen muhafazayı mahfuz eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle, cümlemize sağlık, sıhhat ve afiyet bahşeyle. Hayırların fethi, şerlerin defi, dualarımızın kabulü, ülkemizin, milletimizin, memleketimizin sıhhat-ü selameti, huzur ve saadeti için, alem-i İslam'ın birlik ve beraberliği, dirlik düzenliği için, Allah rızası için El Fatiha. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللّٰهِ فِي شَيْءٍ إِلَّا أَن تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاةً. وَيُحَذِّرُكُمُ اللّٰهُ نَفْسَهُ.
Yollarına sen canımın cananı.
Abi bu çiçek kimin çiçek? Abi. Hoca abi çiçek kimin bu çiçek?
Hacı Mehmet getir getir.
<laughs> Çiçeği ver ya. Çiçeği getir.
Celalettin Hoca'nın da bu sana bu sana.
Çiçeği getir. <laughs>
Evet, Kılıç ailesinin yanına koyalım. Hocam geliyorum.
Hoş geldin hocam.
Maşallahın var ya, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Allah aşkına.
Kalenin güzel insanlarına bu firma hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah.
Uçağı buradan kenardan kaldıracağız.
Kendine konuşalım da.
Şeye kalmadan, çardağa varmadan.
İçeride buradan kaldıran diyorsun.
Buradan kaldıracağız inşallah. Yenisinden kravat. Kravat takamıyor. Yenisinden kravat. Ama seni tebrik ediyorum.
Çekip bağlıyor, sağ veren gari. Hacı babam de, hacı babam.
Niye bu kadar samimiyet ya?
Oğlum ye, yüzü yemişi benim dükkana. <laughs>
Ee.
Yok onu direkt ya. Var yok. <laughs> Gel kızım bakayım.